Sevgili dostlar selamlar. Konumuz proteinler. Protein deyince aklınıza ne geliyor? Direkt olarak aklımıza bizim işte et geliyor, yumurta geliyor, öyle değil mi? Evet, bunlar çok da sağlıklı olanlar. Öncelikle madem sağlıklı olanları söyleyelim. Yumurta, yani hayvansal ürünlerden bahsediyoruz. Yumurta, ev yoğurdu, ev kefiri, etler, yumurtanın tüm çeşidinden yapılan sebzelerle yemekler. Bunların hepsi yüksek oranda sağlıklı protein içeriyor. Fakat proteinler deyince aklımıza gelmeyenler de var. Protein yani bizim tahıllardan ve sütten elde edilen de proteinlerimiz var. Fakat bunlar çok da o kadar masum değiller. Şimdi proteinler nasıl çalışıyorlar? Biz yemeğimizi yediğimiz zaman mide ve 12 parmak bağırsağında proteinlerimiz peptitlere parçalanıyorlar. Bunları sindiren bazı mikroplar var. Mide ve 12 parmak bağırsağımızda. Peptitler de bizim bağırsaklarımıza, emilim hücrelerine yani enterositlere peptidaz olarak gidiyorlar. Ve bunlar amino asit parçacıkları olarak, protein parçacıkları olarak gidiyorlar aslına bakacak olursak. Ve bunların düzgün ve sağlıklı sindirilebilmesi için bizim enterosit hücrelerimizden tek amino asite ayrıldıktan sonra kana karışması gerekiyor, sindirilmesi gerekiyor. Fakat kronik hastalığı olanlarda durum böyle değil. Böyle olunca da oradaki mikroplar bunların emilmemesine katkıda bulunuyorlar. Bizim zaten enterosit hücrelerimizde zayıf ve hasta. Böyle olunca buradaki bizim başta kazein ve gluten, bunlar da birer protein parçacığı aslında, proteinler. Fakat zararlı proteinler. Bunlar bizim kanımıza karışıyor. Kanımıza karışınca bilin bakalım ne oluyor. Bunlar kana karıştığı anda kanımızı en çok kullanan yer neresi? Beynimiz. Başta beynimiz olmak üzere vücudumuzun tüm organlarını ve her milimetre karesini geziyorlar. Kılcal damarlar aracılığıyla ve bu çok ciddi rahatsızlıklara neden oluyor. Hem zihnimizde, beynimizde hem bedenimizde. Burada bazı şeyleri söylerken düşünerek söylemeye çalışıyorum. Çünkü fizyolojik ve psikolojik hastalıklar herkeste, her yaşta, kadın ve erkekte aynı şekilde, aynı ortamlarda, aynı şartlarda oluşmayabiliyor. Çünkü hepimiz parmak izi kadar benzersiziz. Bunu unutmayalım. Ama ağırlıklı olarak gözlenen şu ki bu kazein, sütte bulunan kazein özellikle iyi fermente edilmemiş gıdalarda yine aynı şekilde ve Gluten bazlı gıdalar, tabii ki tahıllardan bahsediyorum. Bunlar işte sürekli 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 tüketildiğinde zaten enterosit hücrelerimiz sağlıklı değil, zayıf. Vücutta da bol miktarda patojenler var ve bunlar düzenli olarak, sürekli olarak bir toksin nehri oluşturuyorlar. Ağır metal nehri oluşturuyorlar ve her türlü psikiyatrik, psikolojik rahatsızlıklara, depresyon, anksiyete, bipolar bozukluğa varıncaya kadar birçok rahatsızlıklar oluşturuyorlar. Bununla ilgili yapacağımız tek şey sabırla, devamla, istikrarla GAPS protokolüne başlamak ve bağırsaklarımız tam onarılana kadar çok ciddi bir şekilde fasıla vermeden devam etmek gerekiyor. Buradaki süre konusunda da soracak olursanız süre kişiye göre değişiyor. GAPS protokolünde iyileşme süreleri dünya ortalaması 2,5 ila 1,5 ila 2,5 yıl arasında değişiyor. Fakat bir yılda iyileşebilen kişiler de varken 5 yılda dahi iyileşemeyen ve ömür boyu GAPS protokolde devam eden insanlar da var. Bu kötü mü? Gayet iyi bir şey. Çünkü zaten GAPS protokolü içerisindeki besinlerimizin tamamı son derece sağlıklı ve sizin hastaneye, eczaneye bu protokollere gitmeden yaşamınızı sürdürmenizi sağlayan besinler olduğu için protein deyince bundan sonra bir kez daha düşünmenizi tavsiye ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek sevgiler, selamlar. Hoşça kalın.